Herkese günaydın. Yeni videoma hoş geldiniz. Bakalım bugün sizi neler bekliyor. İki tane kart var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bugünün iki tane enerjisi. 6. çakra şöyle gördüğünüz gibi baş melek Metatron ve ikinci destemizde sözleşme kartı. Şimdi burada siz odaklanıp seçebilirsiniz ya da ikisini de dinleyebilirsiniz. Ve şöyle başlıyorum ben. Birinci deste için bakalım bugün sizi neler bekliyor. Bir belirsizlik, kararsızlık enerjisi varmış ama ben 6. çakra ile birlikte, yani 6. çakra blokajınız olabilir, göremiyor olabilirsiniz tam olarak neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ya da kimin ya da hangi durumun bu belirsizlik enerjisini getirdiğini. Biraz daha görülerde netleşme olması gerektiğini görüyorum. Bir bitiş yaşanacak arkadaşlar. Bir şeyi sonlandıracaksınız. Çok güzel geldi. Bakın. Şöyle ki sizi belirsizlikte bırakan veya kararsızlık enerjisini bitiriyorsunuz aslında. Şu ikilem enerjisini bitiriyorsunuz ve güneş doğuyor. Çok güzel geldi. Ardından çok olumlu, güzel gelişmeler oluyor. Yani şöyle, mesela bir yere gitmek ya da gitmemek. Çok kararsız kaldınız ve bu belirsizlik devam ediyor. Veya birinden bir haber bekliyorsunuz ve bu belirsizlik enerjisi mi yaratıyor? O zaman bu haber gelecek ya da siz bir şekilde bununla ilgili kesin bir karar alacaksınız ve bu ikilem ortadan yok olacak. Bunun gibi düşün. Şimdi ikinci desteğe gelelim. Bakalım buradan şunu alacağım. Şunu alacağım ve wow. İkinci destede burada bir sözleşme var. Bir anlaşma var. Elinde gül tutan erkek, yani bizim asıl erkeğimiz burada. Esas adam. Ne yapıyor? Elinde gül sevgisini temsil ediyor. Hislerini temsil ediyor. Bunları size sunmaya geliyor. Gelmek istiyor. Ama kararsızlık enerjisi var. İkilem var. Ama karar gün sonunda aşktan yana, yani sizden yana olacak. Açılım bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.